Tepsi kadar bir mutfakta, kibrit kutusu büyüklüğünde bir ocakta mantı ya da yaprak sarması yapılabilir mi? Görüp görebileceğiniz en küçük mutfağa götüreceğiz sizi şimdi. Orada pişen minyatür yemeklere inanamayacaksınız.
E, bu benim hayalimdi. Amacım Türk mutfağını böyle eğlenceli ve farklı bir yolla tanıtmaktı.
Şahane bir mutfakta kahvaltıya davetliyiz. Ama bu mutfak pek gördüklerinize ve bildiklerinize benzemiyor. Çünkü burada her şey minyatür, tadacağınız şeylerse birebir gerçek. Aklınıza nereden geldi Burcu Hanım böyle minyatür bir mutfak kurmak?
Minyatür mutfak akımı yurt dışında bir trend aslında. Ben de bu trendi Türk mutfağına uyarlamak istedim.
Peki bu mutfakta en zor olan yemek hangisiydi?
Baklava. Türk, evet, Türk baklavası ve yaprak sarması inanılmaz zordu.
Baklava. Kaç saat?
E, baklava yaklaşık altı saati sürdü. Mantının da hakkını yemeyelim, o da yaklaşık yedi saat sürdü. Sizin için bir kahvaltı sofrası kuralım. Sigara böreğimiz, poğaçamız var. Yanına yumurta sahanda, e, bir de patates kızartalım.
Aa, çok severim.
Ben de çok severim.
Çay demleyelim mi?
Çay da demleyelim, hazır olalım.
Hadi demleyelim çayımızı da.
Hadi başlayalım.
Çay suyu kaynıyor bu arada.
Evet, sobamızın üstünde kaynıyor şu an. Sadece minyatür eşyaları hazırlamak değil, e, minyatür sebzeleri, meyveleri buluyor olmak da çok zor. Karnıyarık tarifimiz için patlıcan aramıştım ve inanılmaz zorlandım. Antalya'da aramadığım sera kalmadı.
Ben tatmak istiyorum diyenler oluyor mu?
Sipariş verilmiyor dışarıdan. E, ben hani kendim yapıyorum, kendi mutfağımda yiyorum.
Patatesimiz olmaya başladı. Çayımız zaten kaynadı. Nasıl güzel koktu. Geldik finale. Soframız deseniz şahane görünüyor. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ben tadına bakacağım tabii ki. Minik çatalla tutabilirsem. Şöyle bir çatalla. Dişimin kabuğuna yetmez dedikleri bu olsa gerek.
Biraz da tuzsuz olsa gerek. Tuz serpmeyi unutmuş olabilir.
Evet ama olsun. Güzel güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.